Hazan. Cemre düştü gönlüme, kapladı hazan beni. Sinede bin bir şüphe, öldürür bu zan beni. Tutsak oldum gönlümün bitmeyen emeline. Bağrımda ateş yanar, eritir volkan beni. Görüyorum sahtekar, riyakar bakışları. Doğrular baş tacımdır, yıpratır yalan beni. Bir sitem dokununca dost elden zülfü yâre, ter boşalır yürekten, kahreder o an beni. Taşınmaz bir yüktür bu geçmişten geleceğe. Onca duygular ölü, avutmaz devran beni. Fırtınalar kopuyor gönlümün semasında. Beklemek ömre zarar, bitirir hicran beni. Vuslat arzusu düştü gönlüme içten içe. Dualar ona doğru, çağırsa sultan beni. Çağırsa sultan beni.